Yayınıma hoş geldiniz. Sizlere öyle bir konudan bahsedeceğim ki duygulanacaksınız. Evet, yapılan bu dünyadaki haksızlıklar birilerinin yanına kar mı kalıyor? Hayır, kalmıyor. İlahi adalet daha öbür dünyaya gitmeden tecelli buluyor. Ama kalpleri mühürlenen ve özellikle duymayan, işitmeyen ve görmeyenler için bu müstesna. Evet, bu istisna. Özellikle Halep'te şehitlerin intikamı, o sivil vatandaşların feryadı, o canileri bir bir buldu. Halep'te görüntüleri bile getiremediğim bazı görüntüler. Özellikle mahalleleri, semtleri aynı anda yüksek tahrip gücü bombalarla vuruyor ve oradaki çocukları, kadınları bir bir enkaz altında bırakıyorlardı. Ve dönüşte de vodka ve viski içiyordu Ruslar. Böyle bir dönemde özellikle Rusya'da Rusyalı olanların hayatı boyunca alınlarından çıkaramayacağı bir leke sürülüyordu. Putin'in özel yetiştirildiği ve yaptığı hamleler için acımasızca biri olması için duygularının alındığı ortada. Yaptıkları ve yapacakları ortada. Özellikle tekerlekli sandalyedeki vatandaşların bile hali ortadaydı. Özellikle şehirleri gördüğünüz zaman İkinci Dünya Savaşı'nı bile arar olmuştunuz. Çünkü oradaki insanlar Müslümandı ve oradaki insanların hiçbir değeri yoktu Batı için. Yani Batı'nın hiçbir şekilde Halep'te olanlara, bu kadim Türk şehri, bu güzel şehrin tamamıyla harap edilmesine hiç ses çıkarmadıkları da ortadaydı. Ruslar şehir savaşıyla buraya giremeyecekleri için özellikle sivil halkın üstüne, bu binaların üstüne bombalar yağdırdı. Yıkılmamış bina bırakmadılar. Çocukları getiremiyoruz ekranlara. Çünkü artık yüreğimiz dayanmıyor. Ama öyle bir şey ki buradan yükselen feryatlar, buradan nida edilen bu feryatlar yerini buldu. Öyle bir buldu ki Rusya'da özellikle, evet Rusya'da özellikle ben yaptım yanıma kar kaldı, biz süper gücüz, bizi bu evrende kimse durduramaz diyen Ruslar öyle bir belaya çattılar ki Allah'ın intikamı, Allah'ın hesap sorması hızlı yetişti. Mazlumun feryadı duyulmuş ve hesap görme zamanı gelmişti. Özellikle burada dünyada ön biletleri kesilen ve öldürülen Rus general ve pilotları ve esir alınanlar şimdiden fatura ödüyorlar. Tabii ki öbür meydanda ahiretteki hesapları daha devam edecek. Kremlin'de her generalin ölüm haberini büyük bir esef ve üzüntüyle karşılayan Putin nutku tutuluyor. Öyle bir nutku tutuluyor ki nefesi kesiliyor ve generallerinin bir bir gitmesi ve komuta heyetinin iyice dumura uğraması tabii ki moralini alt üst ediyor. Dün bir kararname imzaladı. Kararnamede kan parası ödedi. İşte Putin'in öve öve bitiremediği Rus askerleri. Ölen Rus askerleri için Özellikle verilen tutar şu: her bir ölen Rus askeri için asker ailesine Putin seksen bir bin beş yüz dolar bir ödeme yapacak. Bunu da kan parası olarak görüyor, sus parası yapıyor. Yani ölüme gönderdiği askerlerin ailelerine seksen bir bin beş yüz dolar yollayarak, vererek onları susturmaya çalışıyor. Ama bir yere kadar Putin, bir yere kadar. Şimdi gelelim Halep'teki intikam işine. Suriye'de Halep'i bombalayan bu pilotlar gördüğünüz gibi esir alındı. Evet, gördüğünüz bu pilotlar süt dökmüş kedi gibiler. İyi bakın suratlarına, iyi bakın, surata bakın. Öyle çocukları vururken, sivil insanlara ateş ederken ne yapıyordunuz değil mi? İşte bir taraftan özellikle Esed ve Putin'in yanındaki pilotlara bakın. Bunların hepsi esir alındı veya öldürüldü. Yani bunlar şimdi hesap veriyor, itiraflar ediyorlar. Özellikle sivil alanları vurmaları için Ruslardan, komutanlardan emir aldıklarını söylüyorlar. Yani öyle bir hamleydi ki Rus, Suriye'de, Halep'te en çok sivil öldürenlere ödül vermişlerdi. Yani şimdi soruyorum, Batı neredeydi? Sahipsiz mi sandınız siz mazlumları? Mazlum bir zalimi öyle bir bataklığa sürdürür ki orada günah işleyenlerin hepsi bir bir fatura öder. Öyle sivilleri vurmaya benzemiyor değil mi Rus generali? Öyle uçaklar önünde poz vermeye gelmiyor. Örnek bu Rus general ne yaptı? Suriye'deki yaptıklarının bedelini ödemeye başladı Ukrayna'da. Tahtalı köyü boyladı. Şimdi deneyimli pilot bulamıyorlar. Evet, deneyimli pilot bulamıyorlar ve uçuracak uçakları belli sayıda, evet, pilotlarında deneyimli olanların azaldığı söyleniyor. Özellikle uçak kayıpları çok olduğu için füzelere başvurdular ve bu konuda da Batı'nın Ukrayna'ya hava savunma sistemi desteğini güçlendirmesi gerekiyor. Seyir füzelerini durduran füzelerden verilmesi gerekiyor. İlginç bir olay yaşanmıştı. Tabii ki bütün herkesi kapsamıyoruz. Kalbinde insanlığı unutmayan, kalbinde insanlara karşı sevgi kırpıntıları olan Ruslar da var. Onları zaten biz kapsamıyoruz, onları bahsetmiyoruz. Biz cinayete giden, Putin'in cinayetlerine ortak olanlardan konuşuyoruz. Bunları söylüyoruz. Ne dedi? Ukrayna'da esir alınan pilotun, Rus pilotun annesi, oğlumdan utanıyorum. Daha ne diyelim? Oğlumdan utanıyorum diyor. Yani insanlığını kaybetmemişler de var. Burada genelleme yapmıyoruz. Biz burada Putin'in ekibinden bahsediyoruz. Putin'in Suriye'de yaptıklarından. Ne oldu? Ne oldu? Yaptığınızda ne oldu?
Yaptığınızda ne oldu? Elinize kar mı kaldı? Allah'ın size hesap sordurmayacağını mı sandınız? Sizi başka bir sebeplerle bela ve musibete uğramayacağını mı sandınız? Yaptığınız haksızlığı baki ve ebedi bir şekilde yapacağınızı mı sandınız? El pençe neden yalvarıyorsun? İşte Allah'ın intikamı budur. Daha bu intikamın ilk arefesidir. Bunun bir de ahiret kanadı vardır. O hesap daha çetin. Sen mazlumları, sen Halep'te bütün insanlığı ayaklar altına alacak şekilde insanların olduğu binaları ne hakla vurursun? Neyin silahını denersin? Ne dedi biliyor musunuz? Onu da söyleyelim. Ne dediler Ruslar? Ey Şoygu, baban Tuva Türk'ü, annen Rus biliyoruz. Ama yaptığım bir açıklama hala kulaklarımda. Hala. Biz Suriye'de tabii ki süper güç görüntüleri varken, süper güç olduklarını sanırlarken dedi ki biz Suriye'de denenmemiş silahlarımızı denedik, yeni ürettiğimiz silahlarımızı denedik. İşte gördünüz mü? Bombaları, mühimmatları denemişler. Tahribatları. O binaların altında insanların olduğunu, binlerce, on binlerce insanların olduğunu unutmuşlar. Ama ilahi adalet yakaladı. Aynı şeyi Amerika'da yaptı. Afganistan'da bir tonluk bomba kullandı. Nasıl bir etki yapıyor diye. Doğaya verdiği zararı, o doğadaki insan canlıları veya daha doğrusu insanları neymiş? Terörmüş. Sen oraya attığın zaman kendi kurduğun terör örgütü zaten oradan tüymüştür bile. Amerika'nın kurduğu terör örgütleri çok. Bizzat bunu Trump söyledi. Obama döneminde, Hillary Clinton döneminde kurulan D H'tan bahsetti Obama. He, Obama herhangi bir sokaktaki vatandaş değil. Obama Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanlığı yapmış birisi. İşte şöyle diyelim artık. Halep'te olanlar ve mazlumlara olanlar Rusya'nın yakasına yapıştı. Yapışmaya devam edecek. O mazlumların feryatları öyle göğe yükseldi ki, o semalara öyle yükseldi ki Rusya daha bugünleri arayacak. Başlarına gelen bu musibetler ve belalar yaptıkları günahlarının bedeli olacak. Yüzleşecekler. Yüzleşecekler. İşte Halep'teki şehitlerin intikamı. Bunlara değinmek istedim. Hiçbir şey karşılıksız kalmaz. Hiçbir şey. Değerli kardeşlerim, lütfen kanalıma abone olmanızı, videoma beğeni atıp arkadaşlarınıza önermenizi istiyorum. Kanalıma katılmanızı istiyorum. Hoşça kalın.